Murat.
Murat.
Evet, Murat ve Güneş'in maceralarına devam ediyoruz.
Şin.
Şimdi neredeyiz Murat?
Ee, piknik.
Pikniğe mi geldik?
Evet.
Nereye geldik?
Piknik.
Evet, burası neresi?
Orman.
Orman ve Terkos Gölü var değil mi burada yakında? Evet, gölün kenarında. Bak burada da bir ev var. Evin orada kazlar var. Gel kazlara bakalım. Gel. Gel.
Bak.
Evet, kazların arkadaş.
Bak. Anne bak.
Murat, Güneş ve arkadaşlara.
Bak.
Oğlum bak orada köpek var yazıyor.
Bak.
Asil. El salla bakayım. El aferin. Murat, gel mangalı anlat bana şimdi.
Köpek köpek. Hı.
Gel gel. Gel.
Mangalı nasıl anlat?
Gel gel. Gel. Şimdi ne yapacağız burada?
Mangal yapacağım.
Evet, mangalda bir şeyler pişireceğiz değil mi oğlum? Burası bizim şimdi değil mi? Böyle kamp kurduğumuz bir yer. Değil mi oğlum?
Evet.
Gel göle doğru gidelim. Gidelim mi?
Evet.
Hadi gelin bakalım. Ama geç önüme geç.
Anne.
Hadi geç. İlerle. Beni sen götür hadi.
Aferin köpek. Bak köpek.
Gel gel bu tarafa. Aa, hav hav mı var? Gel.
Bak.
Evet.
Bir şey de, de, bir şey diyor.
Ne oldu Adel? Gel gel sen gel bak gel.
Bir şey
Ne gördün? Ağaç mı var? Gel gel sen gel.
Köpek köpek.
Köpek yatıyor mu oğlum?
Göl nerede?
Hmm. Bak göl o tarafa. Gelin bakayım.
Ha.
Oraya basmayın gelin. Hadi geçin önüme doğru. Gel Asil sen de gel. Hadi geçin. O tarafa doğru yürüyün. Bu tarafa bu tarafa gelin.
Nerede?
Ne? Gel.
Hayır.
Gel gel Adel. Tamam gel gel. Gel o kızım gel. Murat beklesene oğlum. Murat bak kardeşin düştü ama. Yavaş. Murat, Adel gel kızım gel. Gel yavaş yavaş. Gel kızım. Elleme gel. Gel Adel gel kızım gel. Muratçığım bekler misin?
Neredesin?
Bu ne?
Evet. O nedir? At onu bakayım.
Bu ayağı. Bu bu.
Evet. Bak o tarafa değil, yola çıkalım lütfen. Güneş, Murat, Asil. Gelin bakayım. Heh, geçin yoldan gidelim. Ama dikkat edin, düşmeyin, tamam mı? Hadi bakayım. Murat bekle ama sen kardeşlerini.
Nıca.
Murat bekler misin paşam? Evet. Muratcığım. Muratcığım bekler misin oğlum? Asil. Oğlum gel bakayım. Evet. Burası ne? Muratcığım nere, ne gölüydü burası?
Ne geliyor?
Terkos Gölü.
Yo yo.
<laughs>
Timo. Şimdi
Bekle bekle tamam. Gel belki Muratcığım kardeşini de al.
Öyle.
Hayır hayır hayır. Muratcığım.
Timo, Timo, Timo.
Gel gel. Ab- abla yemek yiyor. Gel gel. Gel biz de yapacağız gel. Murat bekler misin paşam? Gel. Gel gel baban geliyor gel. Güneş. Murat Güneş nerede oğlum? Çağır Güneş'i bakayım. Güneş.
Bibi. Ya sizi buldum.
Gel gel Asil gel.
Ne?
Murat. Tamam, daha gitmek yok. Daha, daha, daha gitmeyin, tamam. Şimdi bana anlat bakayım gölü. Burada hangi balıklar var Murat? Ne var burada?
Var var.
Turna var mı turna? Göl levreği de var.
Ben, ben,
İnme inme. İnme inme.
bunu şöyle yapabilir miyim? Biz bir gün
Muratcığım şu anda biz ne yapıyoruz?
ateş yakıyoruz.
Evet, mangal mı bu?
Evet.
Kim yakıyor mangalı?
Sen.
Çocuklar biraz biraz bir tık açılın.
Hayır, Tarkan amcan değil mi? Bir tek.
Çocuklar açılın lütfen hadi.
Muratcığım.
Ne?
Muratcığım şimdi bu burada ne pişecek? Anlat bakayım bana.
Ee, ne pişecek?
Ne istiyorsan o pişecek.
Sucuk, köfte, et.
Sucuk, köfte, et.
Tamam. Güneş Bey. Güneş Bey sen ne yapıyorsun?
Adel.
Ya şimdi
Kızım lütfen. Lütfen.
baba
Esen. Alır mısın yavrum çocukları?
böyle mi yapacağım?
Evet, şu anda mangalı yakıyor bizimkiler.
Hey, hey, ben yapacağım.
Evet.
Baba, evet, ateş yakıyor.
Çocuklar. Adel'cim lütfen.
Ateş yakıyor.
Evet.
Baba.
Efendim oğlum. Efendim paşam. Ne yapıyoruz? O, o konmaz ama. Güneşciğim o olmaz.
Asil.
Asil. Tamam. Hayır, zorla aldı elimden. Dedi ki ya bak baktım ki yakamıyorum.
Baktım yakamıyordu.
Muratcığım şimdi bunu kapatalım.
Tamam tamam. Evet.
Bu ne?
Muratçığım mangal mı yakıyorsun?
Evet.
Evet. Ateşi biraz harla bakalım. Salla mangalı şeyi.
Ne?
O elindekini. <laughs> Soruyorum. Evet, evet, evet. Bugün piknikteyiz değil mi Muratçığım? Güneş. Güneş.
Piknikteyiz. Kimle? Piknikte.
Kimlerle piknikteyiz?
Ee, bilmiyorum.
Kimdi?
Asil ve Ada.
Asel, Asil ve Aden. Annesinin babasının adı neydi? Asil ve Aden.
Bilmiyorum.
Tarkan amca.
Başka
Evet.
Hmm.
Esen teyze.
Sen
Hı hı. Güneşciğim bir bakar mısın? Bana bakar mısın?
Muratçım bana bir yol verir misin?
Muratcığım müsaade et Tarkan amcana.
Aa, evet, babası da mangal başında.
Kalk kalk. Kon.
Evet.
Çocuklar
Evet. Asil'le Aden'i de çekelim. Asil'cim, Aden. Evet.
Evet, etrafı ormanı göstereyim. Biraz kalabalık. Şöyle herkes pikniğe gelmiş. Ve güzel bir ormandayız.
Biraz daha sile. Hadi salla salla.